Evet sevgili arkadaşlar, bugün YouTube'dan programsız müzik indiriyoruz. Aha, İnternet açık değil, hemen açıyoruz. Açıl, evet açıldı. Evet, geliyor internetimiz. 32 GB falan filan, saçmalık. Evet, müzik diyelim. Veysel Mutlu, o Zehra Cennetin şey. İzlemiş bize. Yine indirdik yani bağlantıyı. Evet. İlk başta paylaş. Sonra bağlantıyı kopyala, kopyalandı gördüğünüz gibi aşağıda. Daha sonra Chrome'a giriyoruz. 2 con v. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu 2 con v. 2 con v yazıyoruz. Ben de iptal, indir diyorum. İndir diyoruz. Neden çıktı ya? Tıklıyoruz. Evet. Evet. Bu. Buraya da yapıştırıyoruz. Dönüştür diyoruz. Ve gördüğünüz gibi oluyor. Lütfen bekleyin diyor. Vesaire vesaire. Reklam geç. Geri dön. Evet, indir diyoruz. İndir dedik. Dosya indiriliyor. Tabii ben de olduğu için ben bir daha demeyeceğim. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi MP3, yani bildiğiniz MP3, MP4 de video şeklinde. AVI bu bilgisayarlardan televizyona bağlanma şekli. Bunu da bağlayıp işte orada indirme şekli işte. Yani bilgisayarınız bunu AVI HD olarak şey yapıyor. Ha, inmiş. MP3'te işte bunu MP3 olarak seçiyorsunuz tabii ki. Yoksa olmaz. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın, güzel bakın. Koronasız günler diyorum ve bitiriyorum. Kanalıma abone olun tabii ki. Bir de bunu unutmadan.